Son gelişmelerle Türkiye'nin ekonomi görünümü. iki bin yirmi dört yılı itibariyle Türkiye ekonomisi hem küresel hem de iç dinamiklerin etkisiyle zorlu ama umut vadeden bir dönemeçte. Geçtiğimiz yıllarda küresel piyasalarda yaşanan dalgalanmalar, enerji fiyatlarındaki artışlar ve jeopolitik gelişmeler Türkiye'nin ekonomi politikalarını yeniden gözden geçirmesine yol açtı. Ekonomik reformlar, döviz kuru dalgalanmaları ve Merkez Bankası'nın faiz politikaları derken Türkiye ekonomisi büyük bir dönüşüm sürecine girdi. Türkiye, dünya ekonomisinin bu kırılgan döneminde neler yaşadı ve son gelişmeler ışığında nasıl bir geleceğe doğru ilerliyor? Döviz kuru ve enflasyon. Son yıllarda Türkiye ekonomisinin en çok konuşulan başlıklarından biri döviz kuru ve enflasyon oldu. iki bin yirmi üç yılının son çeyreğinden itibaren Türk lirasının değer kaybı ithalat maliyetlerini artırarak enflasyonun daha da yükselmesine yol açtı. Enflasyon iki bin yirmi dörtün başlarında yüzde ellinin üzerine çıkarak halkın alım gücünü zorlayan bir seviyeye ulaştı. Ancak hükümet ve ekonomi yönetimi bu sorunu çözmek için yoğun çaba sarf ediyor. Özellikle Merkez Bankası'nın aldığı radikal faiz artırımı kararı enflasyonu kontrol altına almayı amaçlıyor. Yeni yönetim yüksek faiz oranlarının ekonomiyi soğutacağını ve enflasyonu düşüreceğini öngörse de bu kararın kısa vadede tüketici harcamaları üzerinde olumsuz bir etkisi olabileceği belirtiliyor. Bu süreçte Merkez Bankası'nın şeffaf iletişimi de dikkat çekiyor. Ekonomi yönetimi, kamuoyuna düzenli olarak döviz rezervleri, faiz politikaları ve enflasyon hedefleri hakkında bilgi vererek belirsizlikleri azaltmaya çalışıyor. Yatırımlar ve üretim, yüksek enflasyon ve döviz kuru dalgalanmalarına rağmen Türkiye'nin üretim gücü hala güçlü bir potansiyele sahip. Özellikle sanayi ve tarım sektörlerinde yapılan yatırımlar, Türkiye'nin iç piyasada ve uluslararası arenada rekabet gücünü artırmaya devam ediyor. iki bin yirmi dörtün başlarında açıklanan verilere göre Türkiye'nin ihracat rakamları önceki yıllara kıyasla artış gösterdi. Otomotiv, tekstil ve gıda sektörlerinde yaşanan bu büyüme, Türkiye'nin ticaret dengesi açısından umut verici. Bununla birlikte yabancı yatırımların ülkeye çekilmesi konusu da hükümetin öncelikli gündem maddeleri arasında yer alıyor. Yatırım ortamını iyileştirmek amacıyla bürokrasinin azaltılması, vergi teşvikleri ve yeni yatırım alanlarının açılması gibi reformlar hayata geçiriliyor. Özellikle teknoloji ve yenilenebilir enerji sektörlerine yapılan yatırımlar, Türkiye'nin ekonomik geleceği için kritik öneme sahip.
Enerji krizi ve Türkiye'nin stratejik hamleleri. Küresel enerji krizi, Türkiye'nin enerji bağımlılığını azaltma yönünde attığı adımları hızlandırdı. Enerji fiyatlarındaki dalgalanmalar, Türkiye gibi enerji ithalatına bağımlı ülkeleri derinden etkiledi. Ancak Türkiye'nin yenilenebilir enerjiye yaptığı yatırımlar uzun vadede bu bağımlılığı azaltmayı hedefliyor. Rüzgar, güneş ve hidroelektrik gibi yenilenebilir enerji kaynaklarına yapılan yatırımların artması, Türkiye'nin enerji arz güvenliğini sağlama yönünde önemli adımlar atmasını sağladı. Ayrıca Karadeniz'de keşfedilen doğal gaz rezervleri, Türkiye'nin enerji politikalarında yeni bir dönemin başladığını işaret ediyor. iki bin yirmi dört yılında bu rezervlerden elde edilecek doğal gazın ekonomiye entegrasyonu hem enerji maliyetlerini düşürmeyi hem de dışa bağımlılığı azaltmayı amaçlıyor. Uzmanlar bu gelişmenin Türkiye'nin cari açığını kapatma konusunda da önemli bir katkı sağlayacağını belirtiyor. Turizm ve hizmet sektörü. Türkiye'nin ekonomisinde kritik bir role sahip olan turizm sektörü iki bin yirmi dört yılında da toparlanma sinyalleri veriyor. Pandemi sonrası dönemde yaşanan belirsizlikler turizm gelirlerinde ciddi kayıplara yol açmıştı. Ancak iki bin yirmi üç yazından itibaren Türkiye'ye gelen turist sayısında gözle görülür bir artış yaşandı. Özellikle Avrupa ve Orta Doğu ülkelerinden gelen turistler Türkiye'nin turizm gelirlerini yeniden eski seviyelerine taşımaya başladı. iki bin yirmi dört yılı itibariyle turizm sektöründe yüzde yirmi oranında bir büyüme bekleniyor. Bu da hem istihdamı artırıyor hem de döviz girdilerini yükseltiyor. Ayrıca Türkiye'nin hizmet sektöründe de büyüme dikkat çekiyor. Finans, sağlık turizmi ve bilişim gibi alanlarda yaşanan gelişmeler Türkiye'nin uluslararası arenada rekabet gücünü artıran faktörler arasında yer alıyor. Sosyal politikalar ve ekonomik eşitsizlik. Türkiye ekonomisinin en önemli zorluklarından biri gelir dağılımındaki adaletsizlik ve artan yoksulluk. Enflasyonun yükselmesiyle birlikte halkın alım gücü düşerken düşük gelirli kesimler üzerindeki baskı da arttı. Bu durum hükümetin sosyal politika adımlarını hızlandırmasına neden oldu. iki bin yirmi dört yılında sosyal yardımların artırılması, emekli maaşlarına yapılan zamlar ve asgari ücret düzenlemeleriyle birlikte ekonomik eşitsizliği azaltma yönünde adımlar atıldı. Bununla birlikte işsizlik oranlarının da kontrol altına alınması hedefleniyor. Özellikle genç nüfus arasındaki işsizlik, Türkiye'nin çözmesi gereken temel sorunlardan biri olmaya devam ediyor. Hükümet, istihdam yaratmak için yeni teşvik paketleri hazırlarken aynı zamanda nitelikli iş gücünün artırılmasına yönelik eğitim reformları da gündemde.
Türkiye'nin ekonomik geleceği. Son gelişmeler ışığında Türkiye ekonomisinin karmaşık bir dönemden geçtiği açıkça görülüyor. Enflasyonla mücadele, döviz kuru istikrarı, yatırımların teşvik edilmesi ve enerji bağımlılığının azaltılması gibi pek çok faktör Türkiye'nin gelecekteki ekonomik görünümünü şekillendirecek. Ancak tüm bu zorluklara rağmen Türkiye'nin dinamik ve genç nüfusu, stratejik konumu ve üretim kapasitesi ekonomiyi ileriye taşıyacak en önemli avantajlar arasında yer alıyor. Önümüzdeki yıllarda Türkiye'nin ekonomik performansı hem iç reformlara hem de küresel piyasalardaki gelişmelere bağlı olacak. Uzmanlar eğer doğru adımlar atılırsa Türkiye'nin bu zorlu süreçten daha güçlü bir ekonomiyle çıkabileceğini belirtiyor.